Günaydın. Kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız fena değilim. Şimdi bir kahve yapmak istiyorum. Ee, biliyorsunuz kahvaltıyla benim pek aram yok. Uyanır uyanmaz kahvaltı yapamıyorum. Bir şey yiyemiyorum. Ee, ama kendimi zorlamaya çalışacağım. Önce bir kahve içmek istiyorum. Ee, kettle'ım çok ses çıkarıyor ama artık kusura bakmayın. Şöyle bir kahve içeceğim. Hem de onunla. Ben kamerayı yerleştirene kadar su kaynadı bile. Şöyle bir kahve yapayım kendime. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz nasıl? Ee, yorumlarınız için teşekkür ederim. Ee, moral verdiğiniz için. Evet, bazen insan ister istemez bunalıyor. Yaşadıkları, ondan sonra ne bileyim, ee, bazı çevresindeki insanlar sıkıntıya, bunalıma sokuyor insanı. Düzelir herhalde. Ee, bugün biraz temizlik yapmayı düşünüyorum. Salonumu temizleyeceğim. Bir süpürüp sileceğim. Ondan sonra akşam yemeği yapılacak. Ee, bir tane tarif var. Onu deneyeceğim. Eğer güzel olursa e, size de öneririm. Bakalım. Neyse, ben kahvemi içeyim. Ondan sonra görüşürüz tekrardan. Süpürgemi çıkardım. Salonum böyle. Biraz toplu ama zaten salonda pek oturduğumuz yok. Ama gene de toz oluyor. Müge'yi de açtım bu arada. Ee, çoktandır Müge Anlı izlemiyordum şimdi. Kaçırdığım bölümleri falan izliyorum. Ee, perdem <laughs> böyle arkadaşlar.
Çünkü önünde petek olduğu için sıcaklık gelsin diye perdemi şöyle cama dayadım. Pencerenin önüne dayadım. Bu arada Gamze ve arkadaşları şu e, şeyleri yapıştırmışlardı. Şunları da sökeceğim belki. Ama camı da silmem lazım. Bir evi süpüreyim, bir sileyim. Bu arada bu da Gamze'nin bana doğum gününde aldığı çerçeve. Neyse. Başlayalım. Belki halımı da sererim ama halım e, kaymaz tabandı fakat yıkaya yıkaya artık e, kaymaz tabanlığı kalmadı. Artık kayan taban oldu. <laughs> O yüzden sehpayı çünkü yerinden oynattım mı halı da haliyle oynuyor yerinden, ince olduğu için. Bu arada e, koltuğumu da size değiştireceğimi söylemiştim zaten. Ama şimdi işten çıktığım için o birazcık risk artık benim için. Değiştirebilir miyim, değiştiremez miyim bilmiyorum. Ee, bu da Gamze'nin şeyi de bozulmuş. Gamze'nin bana aldığı e, kırlent, ikimizin resmi. Ee, koltuğum kırıldı arkadaşlar. Şu ayağı kırıldı. Şu çıkıyor. Aşağı doğru çöküyor yani. Şu aşağıya çöküyor. O yüzden böyle bir tabure koydum önüne. Tozlar da uçuşuyor bu arada. Ee, böyle bir tabure koydum sabitlesin diye koltuğu. Bu koltuğumun da bu koltuğumun da alttan yayı çıktı arkadaşlar. Eğer fark ederseniz e, düz değil. Yani bakın düz değil. Yayını takmaya çalıştım fakat olmadı. Ee, şimdi koltuklarda indirimler var. Ama ben henüz karar veremedim. Yine böyle üçlü ikili mi alsam yoksa köşe koltuk mu alsam? Ee, kararsız kaldım. Hani indirimde görürsem e, alayım diye. Sizce benim odaya köşeli koltuk mu gider yoksa böyle ayrı ayrı koltuk mu gider? Bana fikirlerinizi söylerseniz memnun olurum. Çünkü ben çok kararsızım. Yani koltuk, köşeli koltuk da hoşuma gidiyor. Böyle ayrı ayrı da hoşuma gidiyor. Hani böyle iki kişi rahat rahat uzanır. Mesela ayrı olduğu zaman. Ama köşeli koltukta o olmaz diye düşünüyorum. Ee, bir de hani burada da kiracıyım. Başka eve gidersem köşeli koltuk oraya uyar mı uymaz mı bilmiyorum. O yüzden kararsızım. Ee, bana fikirlerinizi yorumlara yazarsanız memnun olurum. Sizce hangisini alayım? Köşeli koltuk mu yoksa böyle ayrı ayrı koltuk mu alayım? Öyle işte. Neyse şimdi ben temizliğe başlayayım.
Bu arada süpürgemden hiç memnun değilim arkadaşlar. Ee, bu eve taşındığım zaman almıştım. Ee, fiyatı uygundu ama hiç istediğim gibi süpürmüyor. İnşallah ileride e, değiştiririm. Çünkü ne kadar süpürürsem bununla olmuyor. Yine de kirli kalıyor. Ee, ben Dyson markasını çok beğeniyorum. Eğer alırsam Dyson almayı düşünüyorum tekrardan. Çünkü Dyson'ı kullandım. Çok memnun kaldım Dyson'dan. O yüzden tekrardan Dyson alacağım yani. Şimdi şu şeyi kaldırayım. Ee, şu küçük paspası kaldırayım.
Evet, süpürdüm, sildim. Yerler ıslak şu anda, o yüzden e, halıları sermeyeceğim. Bir de televizyon tozunu alayım. Televizyon da durdu bu arada. İnternet gitti galiba. Sehpanın tozunu alayım. Şuranın tozunu alayım. Bu da Gamze'nin e, bana doğum gününde aldığı vileda. Ama maalesef suyunu iyi sıkmıyor. E, geri de veremeyiz galiba. Çünkü kutusunu bahçeye koydum. Islandı yağmurda. O yüzden nasıl olacak bilmiyorum. Elime alıp öyle sıkıyorum suyunu. Alacak olanlara şu viledayı maalesef tavsiye etmiyorum. Çünkü suyunu sıkmıyor. Uçları hep sulu sulu kalıyor. Yerlerde tahta olduğu için iyi değil çünkü ıslak kalması. Ee, şimdilik böyle işte, bakalım. Bir de kuruyunca dediğim gibi halıları sereyim. Ondan sonra toz moz. Bugünlük salonun işi biter. Salonumu temizledim. Süpürdüm, sildim. Halımı da serdim gördüğünüz gibi. Ama dediğim gibi artık şey kalmamış, kayıyor gördüğünüz gibi. Yeni halı lazım. Koltuklarımı değiştirirsem zaten e, yeni halı alacağım ve perdelerimi de değiştireceğim. Perdelerim çok uzun. O yüzden kaloriferin önü de kapatıyor. Bakayım oraya bir şey uydurmam lazım. Camlarımı silmedim. Onu da bir gün inşallah silerim. Çünkü dışarı çıkmam lazım.
Böyle arkadaşlar. Şuraya da ceketimizi, çantalarımızı asıyoruz. E, çünkü benim aradaki askım kırıldı. E, yeni askı almam lazım, takmam lazım. Böyle işte. Orada tripodlar da orada gördüğünüz gibi ışık yapsın diye. Salonum böyle arkadaşlar. Dediğim gibi bana fikir verirseniz mutlu olurum. Ee, köşeli koltuk mu yoksa böyle ayrı ayrı koltuk mu olsun? Ne dersiniz? Ee, fikirlerinize ihtiyacım var. Burası da böyle işte. Kumanda da burada kalmış. Ee, gidip ekmek almam lazım. <clears throat> Mutfağı da sildim, süpürdüm. Mutfakta da iş kalmadı. Şimdi çıkıyorum. Eve gelince yemeği halledeceğim. Perdeyi de çekeyim birazdan çünkü e, hava kararır. Bu arada saatimin de pili durmuş arkadaşlar. Oradaki saat yanlış. E, pil bulmam lazım. Ben normalde hep yedekte bulunduruyorum ama e, dolaba bir bakayım. Pil varsa şu saatimin pilini de bir değiştireyim. Saat durdu yani anlayacağınız. Böyle işte. Evet, bugün size e, benim de ilk defa deneyeceğim bir e, tarif göstereceğim arkadaşlar. Malzemelerini koydum. Ben zaten yaparken hızlandıracağım. E, Gamze bunu benim doğum günümde yapacaktı fakat çok yorulmuştu. O yüzden e, yapmaya vakti olmadı. Şimdi e, ben deneyeceğim. Güzel bir şeye benziyor. Ben patlıcanlı yemekleri çok severim çünkü. E, birazcık islim kebabına da benziyor ama bu biraz daha değişiği olacak. Malzemeleri zaten patlıcan, biber, ben domates bir tane koyacağım. Kuru soğan, tuz, karabiber, ee, bir de ekmek e, kırıntısı mı derler? Neydi? Ekmek unu. Öyle söyleyeyim. Bazen gerçekten Türkçeyi de unutuyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Ee, salça falan onlar eklenecek zaten. Ben buralarını hızlandıracağım. Eğer güzel olursa, tarifi beğenirsem sizlere de tabii ki önereceğim zaten.
Yemeği yaptım arkadaşlar ama sararken zorlandım. Ee, patlıcanlar çünkü şey, hem küçükler hem de birazcık kalın oldu galiba kesmesi. Ee, böyle de yaptım. Tarifinde böyleydi yani. Patlıcan, patates, biber, domates falan koyuluyordu. Şimdi ben bunu fırına e, koyacağım. Şöyle yumuşayana pişene kadar e, pişireceğim. Yanına da bulgur pilavı ya da pirinç pilavı yaparım. Üstünü de kapatacağım. Ne olur ne olmaz diye. Önce bir içi pişsin. Ondan sonra görüntü belki güzel gelmeyebilir size. Bakalım tadı nasıl olacak. Hadi bakalım fırına gitsin.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Şimdi servis yapacağım. Tadına bakacağız. O zaman size fikirlerimi, düşüncelerimi söyleyeceğim. Böyle güzel görünüyor. Yemek güzel olmuştu. İlk defa deniyorum ama size tavsiyem, yapabilirseniz patlıcanını kızartıp yapın. Ee, kızartmadan hem zor sarılıyor, zor kıvrılıyor, hem de e, lezzeti birazcık böyle ne bileyim değişik oldu yani. Kötü değil. Tabii ki herkesin damak zevki farklı ama e, benim damak zevkime öyle kızartılmadan uymadı. Eğer bir daha denersem patlıcanını kızartıp deneyeceğim. Ama bu defa böyle olsun. Bakalım artık. Gamze zaten hiç yemedi patlıcanından. Kıymasından ve patatesinden yedi. Gerisine elini sürmedi. Bir de bulgur pilavı yedi. Ee, böyle işte arkadaşlar. Benden de bugünlük bu kadar olsun. Sanki karanlık mı oluyor? Şu ışığımı yakayım bari size. Şöyle ışığı yakayım. <laughs> Işığı yaktım, daha iyi oldu sanki. Evet. Benden de bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ee, umarım beğendiğiniz bir, bir video olmuştur. Sıkılmadan izlemişsinizdir. Eğer beğenerek izlediyseniz e, beğeni tuşuna basmayı unutmazsanız, abone değilseniz abone olursanız, alt tarafta abone ol yazısı var. Ee, abone olmak ücretsizdir. Tekrar e, hatırlatayım. E, hesabı olmayan arkadaşlar var çünkü e, izliyorlar ama e, hesabı olmadan izliyorlar. E, abonelikleri ücretli sanıyorlar ama ücretli değil. Sadece bir e, Google hesabınızın olması lazım. O kadar. Eğer açmasını bilmiyorsanız bir yakınınız size göstersin. E, çünkü çok basit. Böyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. İnşallah bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.